Merhaba arkadaşlar, güzel bir salata yapıyoruz. Malzemelerimizi görüyorsunuz. 2 avokado, 1 limon, soğan, maydanoz ve 2 başta sarımsağımız var. Bunların hepsini şimdi blenderdan geçireceğiz. Blenderımıza hepsini doğrayarak alıyoruz. Ondan sonra çok taneli istiyorsanız kısa süre geçirebilirsiniz blenderdan. Daha sonra blenderdan geçirdiğimiz malzemelerimize yoğurt ekliyoruz. Limonumuzu koymuştuk zaten. Yoğurdun üzerine biraz da tuz ekleyeceğiz. Karıştırıyoruz hepsini. Ben tuzu eklemeyi unutmuştum. Daha sonradan ekledim. Daha sonra servis tabağımıza alıyoruz. Yaz aylarında çok güzel ikramlık bir salata. Keyifle tüketmeniz dileğiyle. Ben üzerine biraz da kornişon turşu ekledim. Hem görsel açıdan hem lezzet vermesi için. Afiyet olsun.